Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber en kolay şekilde makarna nasıl pişirilir onu öğreneceğiz. Şimdi hep beraber yapım aşamasına geçelim. Evet, öncelikle ocağımı yakıyorum. Tenceremi ocağıma aldım gördüğünüz gibi. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. İçerisine direkt bir paket makarna ilave ediyorum. Evet, şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da pul biberimi ekliyorum. Şimdi bu malzemeleri güzelce kavuracağız hep beraber. Salçanın kokusu çıkana kadar makarnayla salçayı güzelce kavuruyorum. Lezzet vermesi için şöyle bir parça tereyağımı ekliyorum. Önceden eklemedim tereyağım yanmasın diye. Şimdi bu şekilde bir 5-6 dakika boyunca orta ateşte kavuralım makarnalarımızı. Gerçekten bu şekilde hem çok pratik oluyor hem lezzeti içinde kalıyor, suyunu süzmediğimiz için. Normalde makarnalar önce haşlanır, suyu süzülür, daha sonra soslanır. Ben genelde bu tarifi yapıyorum. Size de mutlaka tavsiye ediyorum. Hem lezzeti içinde kalıyor, makarnanın vitamini de içinde kalıyor. Evet, makarnamı güzelce kavurdum. Şöyle hem tereyağın hem salçanın kokusu çıkana kadar kavuralım. Şimdi önceden kaynatmış olduğum suyumu ilave edeceğim. Suyun ölçüsünü vermeyeceğim. Makarnanın kalitesine değişiklik gösterdiği için.
Siz makarnanızın kalitesine göre suyunuzu ayarlayabilirsiniz tabii. Şöyle normalde üzeri bir parmak geçince yeterli oluyor. Şimdi tuzumu da ilave edeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Kaynamaya başlayınca da orta ateşte kapalı bir şekilde suyunu çekene kadar pişiriyorum. Evet, orta ateşte pişmeye devam ediyor. Suyunu çekene kadar bu şekilde pişireceğim. Şöyle bir kontrol etmek istiyorum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi suyunu bayağı bir çekmiş. Çok çok az bir suyu var. Şöyle kaşıkla göstereyim. Dibinde çok az öyle sos gibi var. Şimdi hemen ocağımı kapatıp dinlendirmeye bırakıyorum. 5-10 dakika sonra servis yapacağım. Evet, şimdi artık makarnamı servis edebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem gözüküyor. Hem lezzeti de tam içinde. Evet, makarnalarım servise hazır. Gördüğünüz gibi gerçekten rengiyle, tadıyla da muhteşem oldu. Ve hem en pratik şekilde hazırlayabiliyoruz. Ve şimdiden denemek isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız ilk videolarımdan siz haberdar olursunuz. Başka videolarla buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.